Karşınızdayız. Sayın seyirciler, dün akşam Bursa'da tarihi bir gece yaşandı. Yeni Mesaj gazetesinin başlattığı Milli Kahramanlarımızı Anma programlarının 7.si Bursa'da yapıldı. Programın onur konuğu Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'tı. Konuşmasından notları, renkli anları ekranlarınıza getiriyoruz.
Türk'ün askeri, sağdan sola, soldan sağa, salla bayrağı.
Gazetesinin başlattığı Milli Kahramanlarımızı Anma programlarının 7.si Bursa'da yapıldı.
Kıymetli Bursalılar, gecemizin şeref konuğu
Onur konuğu Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş olan programda renkli anlar yaşandı. İki çocuğun okuduğu İstiklal Marşı salondakilere duygusal anlar yaşattı.
Her deryamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi erden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey sanlı hilal. Olsun artık dökülenlerimin hepsi helal.
Programın dikkatle Fatıma Hayır'ın okuduğu şiirdi.
Hani dersin ya, marifet sevmeyeni sevmekte. Bu mükemmellik bir tek senin gönlünde. O derin bakışlarında bir nesil gelmekte. Çünkü sen Mevla'nın yansıttığı ışıksın, aynasın. Gönüllerde taht kuran o mükemmel insansın. Teşekkür ederim.
Azizhan İbiş'in okuduğu bayrak şiiri salonu iyice coşturdu.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın. Ne çıkar yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Milli Kahramanlarımızı Anma programında Nevşehir Hacı Bektaş Veli Dergahı'ndan Arife Ana'yı temsilen Feleknaz Akçael de bir konuşma yaptı.
Biz Alevi kadınları rehberimiz dedeye huzuruna durduğumuz zaman da şöyle bir söz veriyoruz. Söz ıkrar Alevi felsefesinde. Ehli Beyt'in dostuna dost, düşmanına düşman mısın diyor. Ben de Sayın Haydar Baş'ın Ehli Beyt dostu olduğu için ona dost olmaya geldim. Sayın seyirciler.
Profesör Doktor Haydar Baş hocamın her zaman içinde yanında olmaya söz verdim. Çünkü Ehl-i Beyt'i yüze çıkardı. Ali'yi kardeş, Hızır'ı yoldaş, Hazreti Muhammed'i komşu etsin Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Saygılarımla.
Tam 41 kişinin yaptığı sunumların ardından Grup Nefes sahne aldı. Kahramanlık marşlarına Profesör Doktor Haydar Baş ve salondaki vatandaşlar
Evet, programdan notlar böyleydi.